Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. GeForce Skin'deyiz. iki bin dolar yakın bakiyemiz var. Bakalım katlayabilecek miyiz? Ben diyorum ki kısa başını sikelim beyler. Biz yine yüzde onluklara girelim abi. Abi yüzde on. on tane de bir. Bunları hiç denemedik ha. Deneyek mi bir tane? on beş dolar. on beş dolara göte sokma işi. Aa. Güzel. Şunu verseydin keşke. on dört tane verdik bakalım. altmış dolara verdik, kaç alacağız? Güzel, güzel. altmış, altmış civarı alacağız. yetmiş bir. altmış verdik. Güzel. altmış aldık yine. Bir altmış daha verelim. Güzel. Oo, güzel güzel. Bu iyiymiş lan bura. Flux güzel. Bu da pahalı. Aynen. Ya, oğlum genelde sikmiyor lan. Yine güzel. Yine altmış civarı verdi. Vermedi oğlum. Bok gibi float atmış amına koyayım. Ama genel olarak sikmiyor. Bak yine ödedi mesela. Yine altmıştan fazla ödedi. Bu iyiymiş ha. Bak bu sefer sikti mesela. Canı sağ olsun. Hep ödeyecek diye bir şey yok. Sat abi. Aç bir tane daha. Bir yıldız yakalayalım. Oy. Abi yakalamış kadar olduk zaten. <clears throat> Gerçi Battle Scared atmışlar. Bak bu pahalı. Güzel. Yine yakaladık. Genel olarak zarar ettirmiyor sanki ya. Derken götten sikti bu sefer. Okey. Güzel. Bir tane yıldız atsana ya. Buranın yıldızını merak ettim. Bir tane yıldız. Ah. Gerçi güzel, bayağı iyi attı lan. yüz yirmi tavan var lan, yüz otuz varmış. Yine sikmedi. Yine altmış civarı verdi. Oo, Battle Wheelborn verdi amına koyayım. Flux güzeldi. Zirka güzel. Güzel abi. Yine ödedi. Genelde ödüyor ha. Bu sefer sikti bir tık. kırk dolar falan vardır burada. Aynen. Oy. Hadi bakalım. Ne var içinde? Çok da bir şey yokmuş sanki. yüz dolar. Yani. Meladoy. Güzel ha. Beğendim. Eski tip kasalar iyiymiş lan. Bir bakalım, birkaç tane daha bakalım. Eski tiptekilere. Bunlar yeni. Bak bunlar eski. Ne açtık demin? Molotov açtık. Molotov hangisi?
Bak. Şunu açabiliriz. otuz dolarmış. üç tane koyacağım. doksan verdim. Bitti. Çok bir şey değildi bu. Field test. elli dolar aldı. Yani. Okey. Total zararımız yirmi dolar oldu. Buna güncelleme geldi mi? Gelmiş. Güzel. Güzel, güzel. Şunu verseydin keşke. Kötü değil bu arada ha. Bir tane yıldız yakalasak. Oo, sikti. Fena saz. Bakiyeyi yavaş yavaş eritiyor sanki. Bakın. Hatta yavaş yavaş da değil. Bayağı hızlı bir şekilde eritiyor. Ama galiba buranın yıldızı iyi. Bak doksan verdik. Bize seksen altı verdi mesela. Aa güzel. Güzel. Bir yıldız yakalayabilir miyiz? İki tane yapamaz. Okey. Şimdi şunların hepsini sat. Çok da yememiş lan. Bakiyeyi. Şimdi yedi ama. altmış dolar yedi amına koyayım. Bir yıldız yakalayabilir miyiz acaba lan? Azıcık biraz daha deneyelim ya. Dümenden biraz daha deneyelim. Şöyle dörtlü açalım. yüz yirmi yüz yirmi gitsin. Hayda. Gerçi şu güzel de. Gerçi o kadar kötü değil lan. Güzel. Bir yıldız yakalayalım ama. Güzel. Bu field tested mi? Beyaz carrot. Okey. Bir yıldız yakalayalım ama. Bayağı oldu çünkü. Oo, bu sefer siktin kanka. Nasıl yapalım? Hayda. Burayı o kadar beğenmedim beyler. Burayı hiç beğenmedim hem de. Bayağı yedi çünkü. Belki toparlar diye biraz daha açıyorum da. Yok, toparlamayacak. Sanırım toparlamayacak. Son iki. Bir. Çok zarardayız ya. Böyle çıkmak olur mu ki? Sıfır. Yıldızı ver çıkalım ya. Güzel. Bir tane yıldız atsa aslında. Buranın yıldızı nasıl? Çok da bir makara değil ya sanki. Çıkalım beyler buradan. Bura fena sikiyor yani. Baksanıza sekiz dolar hiç ettik amına koyayım. Bok gibiymiş yani. Chase. Buna bakabiliriz. Şöyle beş tane koyayım lan. iki yüz elli verdik. bir, iki, üç. Okey. Kaç aldık? Bir sikim almadık. yüz verdik. Güzel.
Gerçi güzel diyoruz da. Heh, şimdi güzel. Gerçi yine iyi değil ya. Word değil yani. Buranın yıldızı nasıl? Bir yıldız yakalayamıyoruz ha hiç. Vandal sikiyor bizi ya. Yıldız da iyiymiş ha. Ama yakalamak zor işte. Güzel. Bir yıldız verir misin? Oy sikti. Yine sikti. Yine sikti. Bir kere yıldız var artık. Anasının amı gibi yeme. Vay amından koyayım. Paramız bitti la. altmış. Savaşak ya. Son iki dakika zaten. Savaşıp salalım sonra. Evet. Son anda girdik. Kaç gündür sitelerde çok şanssızız kanka ya. Bayağı şanssız yani. Şu Rush Savaş nasıl bir şeydi ya? Bir kere RAM çıkaramıyoruz kanka. Kanka bir buçuk dolarlık kasadan star çıkarttın. Bravo. Helal sana. Hakkını veriyorsun yani. Bize bir sikim vermedi bu arada. Ha böyle. Ama iyiymiş ha. elli dolar. Gel bak. Vitek. on tane siko siko kasa koymuş. Oğlum bir sikim çıkartamıyoruz ya. Jungle Spray'in de fiyatı düşmüş. on dolarda amına. beş dolar düşmüş.
Bir bok çıkaramıyoruz beyler. Niye öyle? Bir bok çıkaramıyoruz ya. Kaybettik. Bugün bayağı şanssızız. Dün de şanssız. Para falan çıkarmamız lazım. Yok. İyi kazandı. Face spray. Anlamına sok. Sat. Kaç dakika olmuş? kırk. Hey, alalım. Şu yeni takasından bir tane açalım. on beş dolarmış. Koydum. Koydum. Yine koydum. Yine koydum. Yine. Çok şanssızız beyler ya. İnanılmaz şanssız yani. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Gerçi güzel. Değil. Çok kadar kötü. Yani. Okey. Alalım beyler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.